Polat Alemdar? Filden büyük fil avcısı var.
Fil avcısından da büyük Allah var.
Buradakiler gibi adi bir suçlusun.
Asıl adi suçlu sensin. Avantacısın. Rüşvetçisin.
Lafını bil de konuş.
Burada adam gibi yaşamak için sana rüşvet mi vermek gerekiyor? Avanta mı vermek gerekiyor? Bana bak müdür efendi. Ben burada olduğum sürece mahkum kayıramazsın. Avanta alamazsın. Ben burada olduğum sürece rüşvet alamazsın. Sen devlet adamısın. Adil olacaksın, adaletli olacaksın.
Anladım ben seni. Sen arkandakilere güveniyorsun. Onun için gür çıkıyor ses.
Sen bizi tanımamışsın müdür efendi. Biz sırtımızı Allah'tan başka kimseye yaslamayız.
Ben idamdan da korkmam, müebbet hapisten de. Devletim beni idam sehpasında görmek istiyorsa orada olurum. Hücreyse orada. Ama mesele devletin ne istediği meselesi değil. Mesele devletin bekası meselesidir. Bağımsız olma meselesidir.
Mesele o değil, mesele ölmek değil dayı dedi. Mesele neymiş biliyor musun?
Neymiş?
Mesele en mutlu olduğun o gün, en güzel hayaller kurduğun o gün ölmekmiş mesele. Neymiş mesele?
Neymiş dayı?
Mesele ölmek değil, mesele dost bildiğin, en güvendiğin adamın eliyle ölmekmiş mesele.
Demek ki Hızır'ın işi bitti. Şimdi beyler, yaşamak için kimler yalvarmak istiyor? Hızır Reis göndermiş. Birini Behzat'a,
birini İlyas'a verin. Gerekeni yapmak onların hakkı demiş.
İlyas yok.
Kalk çıkalım gidelim kanka.
Lütfen. Bizi bir dinler misiniz?
Azerbaycan'ı ne Azerbaycanlılar kimseye yedirir, ne de biz buna izin veririz.